Abo, tam ne oldu ya?
Mahalli görevli polis arkadaşlar, hepiniz geçin, bu gereken sosyal mesafeyle ilgili idari işlemleri yapın.
Biz anons ettik, bilgi verdik, ben müdahale edemem ki.
Tamam, o taraf böyle sönmüş herhalde bu taraf.
50 defa anons ettik. Elektrik kestiler diye. Komple.
Allah'ım yetiş büyüksün ya Rabbi.
Şimdi ya kaynak mı yapıyorlar? İşte kaynak mı yapıyorlar orada?
Bilmiyorum.
Kaynak başladı.
Çatı mı vardı abi?
Oluklar değişiyordu yavrum, oluklar değişiyordu.
İşte mi vardı orada?
Allah'ım sen yetiş ya Rabbi.
Siz bu binada mı oturuyorsunuz?
Ben önce burada oturuyordum da sattım da yine
Oluklar değişiyordu yavrucuğum. Dün oluklar değişti. Bugün de kaynak yapıyorlarmış. Bir anda haber geldi. Bilemiyorum. Annem eve iniyor gayrı eve inerse.
Oraya müdahale
Yalıtım tutuşursa.
Yalıtım tutuşursa mümkünatı yok kurtarmaz.
Arkadaşlar bak lütfen şu içeri. Abla ne yapıyorsun ya? Ya uzaklaşın buradan olsun. Şuna Sürmeyince gidin maske yap.